Fidan dikerken dikkat edilecek üç önemli konu nedir? Hadi izleyelim. bir. Dikim yaparken köke yüzey toprağı atmak. Çünkü yüzey toprağının besin içeriği daha zengindir. Mikrobiyal aktivitesi daha yüksektir. Su tutma kapasitesi daha iyidir. Daha gevşek ve işlenmiş bir topraktır. Yüzey toprağı yeni dikilen fidanın çevreye uyumunu hızlandırır, kök şoku riskini azaltır. iki. Aşı bölgesinin güneye bakması. Güneş ışığını daha fazla aldığı için aşı noktası daha fazla ısınır ve kış aylarında don riskini azaltır. Aşı bölgesi genellikle hassas olduğu için kuzeye bakarsa soğuk hava ve geç gelen güneş ışığı nedeniyle ani sıcaklık değişimlerinden zarar görebilir. Güneyde olması daha dengeli bir sıcaklık sağlar. Güneş ışığını daha iyi alması aşı bölgesinin daha hızlı doku iyileşmesini sağlar. Fidan daha güçlü gelişir, nemli kalmayacağı için de mantar hastalıkları riski azalır. üç. Köke yanık hayvan gübresi atmak. Yanık hayvan gübresinin besin içeriği zengindir. Organik madde sağlar, mikrobiyal aktiviteyi destekler, toprağın pH dengesini iyileştirir, kök gelişimini hızlandırır, toprağın sıkışmasını önler. Yaş gübre atılmamalıdır, köklere zarar verir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, takip etmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.